Annen iş için hazırlanıyordu. Kızı hemen dedi ki, anne bugün işe gitme, sana bir şey göstermek istiyorum. Anne gülümsedi ve kızım ne oldu dedi. Kız şimdi konuşma, burada saklan dedi. Bir süre sonra üvey baba eve geldi ve annen nerede diye sordu. Kız korkarak anne işe gitti dedi. Baba sert bir sesle aşağı inip kontrol et. Gerçekten annenin gitmiş olduğundan emin ol. Kapıyı kilitle dedi. Sonra kız arkadaşını telefonla arayıp davet etti. Hemen gel, eşim işe gitti. Kız arkadaş geldiğinde yatakta oturup konuşmaya başladılar. Eşi sessizce saklanan eş konuşmalarını dinledi. Koca dedi ki, eşim işe gittiğinde kendimi çok rahat hissediyorum. Müzik kendimi zeki hissediyorum ve sen geldiğinde beni mutlu ediyorsun. Sevgilisi, eşinden mutlu değilsen neden boşanmıyorsun da benimle evlenmiyorsun dedi. Koca, eşimi bırakmak kolay değil. Servetin çoğu, müzik onun adına, mülk, banka hesabı, araba, takılar. Niyetim hepsini kendi adıma geçirmek, sonra kızını ve onu evden kovmak, sonra evlenip mutlu yaşamak. Kız gözyaşları içinde, neden anneme bunu yapıyorsun? Anne seni çok seviyor, neden onu kandırıyorsun dedi. Baba alaycı bir şekilde cevap verdi. Annenin parası için onunla evlendim ve kıza tehdit ederek, müzik, eğer annene bir şey söylersen seni cezalandırırım, döverim ve doyurmayacağım dedi. Kız yalvardı. Baba, lütfen bunu yapma, çok kötü hissediyorum. Baba acımasızca söyledi. Müzik, sen benim gerçek kızım değilsin, üvey çocuksun. Senin çektiğin acılar umurumda olmaz. Sonra sevgilisinin elini tuttu ve annemin bütün servetini kendi adıma geçirmeyi başardığımda ve boşandığımda seninle evleneceğim, seni ve anneni evden atacağım dedi. Kız korkuya rağmen bugün annemi getirin, her şeyi anlatacağım dedi. Baba öfkeyle anneni mi söyleyeceksin? Bir şey söylemeye kalkarsan anneni odaya kapatırım dedi. Hatırlıyor musun? Geçen sefer seni odaya kilitledim ve bütün gün ağladın. Müzik, eşi hemen içeri girdi ve kızıma zarar vermişsin. Nereye kapatacaktın onu dedi. Baba kıza bağırdı. Müzik, annenin işe gittiğini söyledin. Eşi öfkeyle kibar konuş. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Eğer bugün kızımın başına bir şiddet gelirse hemen müzik polisi arayacağım. Ne kadar kötü bir insansın. Ben işe gideceğim ve benim gittikten sonra kızıma vuracaksın. Koca müzik güldü ve sadece bir oyun oynuyorduk. O benim kuzenim. Beni ziyarete geldi dedi ama eş soğuk bir sesle oyunu bırak. Bütün bunları telefona kaydettim. Şimdi polisi arayacağım dedi. Sevgili müzik korkarak beni polise verme. Seni aradığı için geldim. Gidiyorum dedi. Koca kuvvetle yalvardı. Bir daha affet beni. Bir daha yapmayacağım dedi. Kız anne affetme. Müzik böyle bir babam olmasını istemiyorum. O bana işe gittiğinde vuruyor dedi. Anne derin bir nefes aldı. Gözlerinde müzik hayal kırıklığı vardı ama sesi kararlıydı. Kızım merak etme. Bu adam affedilmeyi hak etmiyor. Davranışları affedilemez. Mülklerim ve haklarım için yasal yolları arayacağım. Gerekirse mahkemeye ve polise başvuracağım. Ahlak, başkalarının haklarını ellerinden almak ve onları aldatmak bir suçtur. Videoyu beğenin ve paylaşın. Müzik.